İstiklal Marşı, korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir.
Çatma, kurban olayım ciğerime ey nazlıyla. Kahraman ırkıma bir günde bu şiddet bucağı. Sana olmazdır kanlarımız sonra yalar. Hakkıdır hakkı tapan milletimin istiklal.
Merhaba arkadaşlarım ve öğretmenim. Sizi çok özledim. yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan. Bugünü atamız armağan ettiği için çok mutluyuz. Öğretmenim ve arkadaşlarım sizi çok özledim.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı bizimdir. Coşkuyla kutladığımız bir bayramdır. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Her şey kıymet biçebiliriz ama öğretmenim emeğini asla öğretmenim sizi çok seviyorum. Öğretmenim sizi çok özledim. Arkadaşlarım sizinle ders yapmayı çok özledim.
Öğretmenim merhaba arkadaşlar. Hepinizi çok özledim. Çocuk bayramı kutlu olsun.
Arkadaşlar öğretmenim sizi çok özledim. yirmi üç Nisan bayramımız kutlu olsun. Bay bay.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Ben bir gün bir dilek tuttum. Seneye arkadaşlarım ve öğretmenim birlikte olmayı diliyorum.
Arkadaşlarım ve öğretmenim sizi çok özledim. yirmi üç Nisan bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hepimize kutlu olsun.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çocuklar da mutlu olsun.
Arkadaşlar hepinizin yirmi üç Nisan bayramı kutlu olsun. Sizi çok özledim. Sizinle okulda oyun oynamayı da çok özledim. Öğretmenim sizi de çok özledim. Hepiniz kendinize iyi bakın.
Öğretmenim, arkadaşlarım sizleri çok seviyorum. yirmi üç Nisan bayramımız kutlu olsun.
Arkadaşlarım ve öğretmenim sizleri çok özledim. yirmi üç Nisan bayramımız kutlu olsun.
Hepimizin yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun. En kısa zamanda okullarımız açılır. Hepinizi çok özledim ve bay bay.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Öğretmenim ve arkadaşlarım.
Çok özledim.
Öğretmenim, seni ve arkadaşlarımı çok özledim. yirmi üç Nisan bayramımız kutlu olsun. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Atatürk yirmi üç Nisan'ı çocuklara hediye ettiği için çok mutluyum. Onu çok seviyorum. Öğretmenim, ben seni çok seviyorum. Arkadaşlarımı da çok seviyorum. Okulumu da çok özledim. Ben seni de özledim. Bay bay.
Güzel ve mutlu günlerde görüşmek, görüşmek üzere. yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun öğretmenim ve arkadaşlarım.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Dünyadaki çocuklara hayırlı olsun. Bu virüsten kurtulmamıza vesile olsun. Yaşasın yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Öğretmenimle arkadaşlarım, sizi çok seviyorum.
yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan'ı biz sevinçle bekleriz. Bayrak, zincir, fenerle sınıfları süsleriz.
Okullar tabur tabur, trenler giderek, tramponlar çalarak, yavru kurtlar geçerek. Öğretmen ve arkadaşlar, sizi çok özledim. yirmi üç Nisan'ın kutlu olsun.
Bu zaman yıllar şenlendiririz haftayı, unutmayız hiçbir gün. Şanlı büyük atayı.